Ya gerçekten <laughs> zıpkın mı aldın yanına? O zaman bak, akşam senin tuttuğun balıkları yemek istiyorum sofrada. Tamam mı?
Ya dalga geçme Çınar ya. Hem sen benim ne kadar avcı ruhlu birisi olduğumu daha bilmiyorsun.
Aa, sen tam bir Amazonsun.
<laughs> Ya!
Telefon çalıyor annen. Baksana.
Anne?
Çınar, amcan kriz geçirmiş, hastaneye kaldırmışlar.
Ne?
E, evin oradaki hastane, ne olur çabuk ol.
Tamam tamam hemen geliyoruz biz de, tamam.
Ne oluyor Yeşim?
Çınar hemen dönmemiz lazım. Amcan kalp krizi geçirmiş.
Ne? Amcam kriz mi geçirmiş? Aman Allah'ım. Nerede?
Bizim evin oradaki hastanedeymiş.
Anne. Anne. Amcam nasıl?
Spazm geçirmiş oğlum.
Endişelenecek bir şey yok dedi doktor. Ucuz atlattık.
Çok şükür.
İyi yani.
Çok şükür. Allah bize bağışladı.
İçeride mi? Görebiliyor muyuz?
Yok yok oğlum. Doktor biraz dinlensin dedi. Şimdi uyuyor, sonra girersin.
Başhekimimiz hastanın durumu hakkında bilgi verecek. Sizi bekliyor, buyurun.
Of Allah'ım inşallah kötü bir şey yoktur.
Abla keşke Reyhan'a söyleseydik. Pek üzüldü.
Bir şey olmaz. Birazdan üzüntüsü geçecek zaten.
Oo Necip Bey. İkbal Hanım bitkin halde uyuyor dedi ama ben çok iyi gördüm sizi maşallah.
Çok şükür.
Bir de ne tesadüfse biz tatile çıkacağımız zaman kriz geçirdiniz. Ne enteresan değil mi Necip Bey?
Ne demek istiyorsun sen?
Olan bizim tatilimize oldu diyorum. Neyse canım. Biz de yarın gideriz artık. Tabii yarın da spazm falan geçirmezsiniz.
Çık dışarı.
Allah Allah. Ne o? Maskeniz mi düştü?
Tekrar teşekkür ederiz doktor bey.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Eksik olmayın Yasin.
İyi günler efendim.
Yasin Bey çok teşekkür ederiz.
Çok mersi. İyi günler diliyorum.
Yenge, duydun mu kötü bir şey yokmuş.
Geçmiş olsun.
Allah'a şükür çocuğum.
Ne işin var senin içeride?
Kocana bir geçmiş olsun diledik. Ne var canım?
Bana bak küçük hanım. Ne karıştırıyorsun sen? Necip Bey uyuyor dinleniyor demedik mi sana?
Bu işte senin de parmağın var değil mi? Gir bak kocana. Senden benden iyi vallahi, cin gibi.
Ne saçmalıyorsun sen?
Bizim tatile gideceğimizi öğrenince senin bu Necip'le İkbal'in gözleri yuvalarından fırlayıvermişti. Ama nasıl olduysa Büyük Sultan neredeyse gidelim diye yalvardı bize. Hani Çınar'ı evlendirmeye gelmişti. Bir günde vazgeçecek değil herhalde bütün planlarından, değil mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların hepsini bu kadın planlıyor.
Ben de sana bir şey söyleyeyim mi küçük hanım? Küçük beyninden bu fikirleri çıkar. Hep kötü şeyler düşünüyorsun.
Allah Allah. Niye acaba? Hem sen değil miydin bana o kadını ciddiye al diye?
Bana bak Yeşim. Hastalığın şakası olmaz. Hem Necip Bey çocuk mu da oyun oynasın. Kafandan bu fikirleri sil. Bir daha da Necip Bey'e saygısızlık etme lütfen.
Bir zamanlar ne olsa Necip Bey'den biliyordun sen. Ne oldu? Hayır. Bilmesem aşık oldum falan diyeceğim. Nasıl? İyi değil mi?
Çok şükür iyi.
Bizim uçak kaçtı ama. Ne yapacağız?
Zaten Yeşim bu durumda amcamı yalnız bırakamazdım. Yarın olsun da bir bakarız. Amcamın durumuna göre hareket ederiz, olur mu? Hadi gel aşağıda sana bir şeyler ısmarlayayım. Gel çay içelim. Karnın aç mı? Gel sana bir çay ısmarlayayım.
Senin ne işin var burada?
Seni kaçırmaya geldim. <laughs> Gelsene hadi çözelim hemen şunları.
Dur Yeşim dur. Sen yapamazsın tek başına. Bekle.
Çınar. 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 Çınar.
Yeşim?
Çınar. Çınar neredesin? Çınar ben, ben, ben sandım ki sen de kayboldun sandım. Gittin sandım Çınar çok işte. Çınar iyi ki buradasın.
Tamam korkma.
Benim için kendini ateşe attın. Ya sana da bir şey olsaydı?
Sen olsaydın ben de ölürdüm Çınar. Sen olsaydın ben de ölürdüm.
Sevgilim, günaydın.
Günaydın. Benim toplantıya yetişmem lazım. Ekip beni bekliyor. E, epey oldu tabii, işler de birikmiş.
Çınar dur bir dakika. Ne oldu şimdi? Bir şey mi var?
Bir şey yok. Pardon. Efendim hala.
Çınar! Koş oğlum koş, yetiş.
Ne oldu hala?
Oğlum kız kayboldu. Arkamı döndüm yok olmuş. Ya şimdi beni göremeyince deliye dönmüştür yavrucuğum.
Hala sakinleş, öyle anlat. Kim kayboldu? Neredesin?
Zehra'yı diyorum oğlum, Zehra'yı. Kapalı çarşıya gezmeye getirdim. Büfeden su almaya gitti. Kalabalığa karışıp yok oldu. Aradım bulamadım. Ya telefonu da yok ki beni arasın. Ya senden başka kimden yardım isteyeceğimi bilemedim ben.
Toplantı için sizi bekliyoruz Çınar Bey.
Ay senin işin mi vardı yavrum? Bak görüyor musun aksiliği? Ah ben ne yapsam şimdi?
Yok halacığım, sen merak etme. Tamam, geliyorum ben. Neredeyim demiştin?
Ha, ben kapalı çarşının girişindeyim. Büfe de az ilerideydi. Yani çok fazla uzaklaşmamıştır. Ben aradım ama çok yoruldum. Burada ben bekleyeyim diyorum ama yani ayaklarıma da kara sular indi.
Yok yok, sen dön yalıya. Tamam, ben gideceğim oraya, merak etme.
Sağ olasın evladım. Allah senden razı olsun.
Ne oldu Çınar?
Halam Zehra ile dolaşmaya çıkmış. Kız kaybolmuş. Benden yardım istedi. Ben oraya gidiyorum.
Ben de seninle geliyorum o zaman.
Yok, sen toplantıya katıl. Reyhan benim yerime yönetir toplantıyı.
Ailemizin kahramanı Çınar Bey yine görev başında. Şimdi Zehra'yı kurtaracak.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ben kayboldum. Yani daha doğrusu teyzemi kaybettim. Böyle elli yaşlarında eşarbı var.
Görmedim.
Ha, teşekkürler.
Beğendiniz mi abla?
Çok güzeller.
Bunlar dilek kuşu. Bir muradın olduğu zaman içinden dileyip bir yere asıyorsunuz.
Şunu indirir misiniz? Ne kadar?
yirmi lira olur ablacığım.
Sizler de beni eve uçurursunuz artık.
Zehra? Korkuttum, affedersin.
Seni böyle birden karşımda görünce...
Halam aradı da kaybolduğunu söyledi.
Evet, teyzemle gezmeye çıkmıştık. Biraz dolaşıp yemek falan yiyecektik. Sonra haplarını içmek için beni su almaya gönderdi. Geldiğimde yerinde yoktu.
Sen de sonra alışveriş yapmaya karar verdin galiba.
Burası çok güzel. Öyle dalmışım.
Ee, telaşlanmadın mı?
Yani kendim için korkmadım ama teyzemi merak ettim tabii.
İyi hadi ben halamı arayayım da haber vereyim, merak etmesin, telaşlanmasın.
Teşekkür ederim. Ne kadardı?
Hala, Zehra yanımda buldum.
Hay Allah senden razı olsun evladım. Zehra iyi mi?
İyi iyi, gayet iyi, merak etmeyin.
Çınar'cığım. Kız sabahtan beri benimle aç bilaç dolaşıyor. Biz güya yemek yiyecektik ama... Senden rica etsem Zehra'yı yemeğe götürür müsün evladım?
Tamam halacığım, ilgilenirim ben.
Abla bir de baş başa yemek mi yiyecekler?
Sen benim planımın geri teptiğini ne zaman gördün? Ha? Bırak gezsinler, tozsunlar, biraz kaynaşsınlar, birbirlerini tanısınlar. Sonrası gelir elbet.
Ay inşallah abla. Benim de bütün dualarım, isteğim bu zaten.
Ya nasip. Hadi şu kahvelerimizi içelim de şirkete gidelim. Necip bir iki imza lazım dedi. Hem o işleri hallederiz, hem de Çınar'la Zehra eve geldiklerinde biraz baş başa kalırlar.
Vallahi hükümet gibi kadınsın abla.
Sen şu toprak meselesini düşündün mü?
Vallahi abla o kaytadan elli kere evla. Kızı bilirim, tanırım. Anasının da mayası sağlamdır. O teyzesinden pek haz etmem ama akıllı kadındır vesselam.
Sultan bu. Keçesini suda komaz. Bir ara Necip'e de bahsedelim şu mevzudan.
Telefonu çalıyor.
Nasıl ya? Resmen reddetti.
Hadi gel gidelim.
Gelmiyor musun? O kızdan önemli bir işin yok herhalde.
Sen halamla yemeğe gidecektin değil mi buradan sonra?
Hı hı.
Hadi gel beraber gidelim.
Yok, ben yük olmak istemiyorum.
Olur mu canım? Ne yükü? Hadi gel. Ver şunu.
Dayı?
Ne haber güzellik? Toplantınız yok muydu sizin?
Vardı. Vardı da. Boş ver sen şimdi toplantıyı. Biraz konuşalım mı dayı?
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Bilmem. Galiba var.
Hadi gel, bir şeyler içelim seninle.
Güzel İstanbul.
Burada mı yiyeceğiz?
Buranın aşağısında çok güzel restoranlar var. Orada yiyeceğiz. Niye sordun?
Şey, aslında ben gazetelerden İstanbul'un balık ekmeğini falan okumuştum da. Onu merak ediyorum.
Oo süpermiş. Sen balık ekmek mi yemek istiyorsun? O zaman gel gel. Seni çok güzel bir yere götüreceğim. Gel, aklıma geldi. Buraya yakın bir yerde. Ben de uzun zamandır gitmiyordum. Zehra. Ah.
Teşekkürler.
Bak burası salaş bir mekandır ama inan bana balığı süperdir. Hadi afiyet olsun.
Çınar Bey'im, bunu soğansız yemek günahtır.
Evet evet günah biliyorum, ben soğanlı yerim de sen yer misin?
Yerim ben.
Pardon ya.
Olsun, önemli değil. Oo, şalgam da mı var?
Hilmi abi şu yan masadan tuzu uzatsana. Bir de sana zahmet şu şalgamların ka- kalsın abi. Eline sağlık.
Zehra, ödedim hesabı, hadi kalkalım.
Hayatımda yediğim en güzel balıktı. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bu arada kapalı çarşıdan almıştım. Sana vermek istedim.
Ya niye zahmet ettin? Çok düşüncelisin, teşekkür ederim. Ne var bunun içinde?
Dilek kuşu. Dileğini diliyorsun, odana asıyorsun. Dileğin gerçek oluyor.
Bunlar dilek kuşları mı? Gerçi ben hayatta ne dilediysem pek olmadı ama. Senden bir ricam var. Bunları al, benim yerime sen bir dilek tut, olur mu?
Olur.
Anlaştık. Bilmek ister misin? Hadi gel. Hayırlı günler kaptan.